Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anhu Resulullah'ın yanına mescide varıyor. Efendimiz Hazreti Ömer'i çok ağlayarak görüyor. Ya Ömer, seni ağlatan nedir? Ya Resulallah, kapıda bir genç gördüm. Genç o kadar samimi ve içten ağlıyordu ki ben onun halinden çok etkilendim ve çok ağladım ya Resulallah. Efendimiz ferman buyuruyor o genç Resulullah'ın huzurunda. Seni ağlatan nedir? Ya Resulallah, ben çok büyük bir günah işledim. Sürekli aklıma geliyor. Onu her hatırladığımda kendimi tutamıyorum, ağlıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a şirk mi koştun buyuruyor. Hayır ya Resulallah. Haksız yere birisini mi öldürdün? Hayır ya Resulallah. Efendimiz o zaman buyuruyor ki, öyle ise senin günahların dağlardan, semadan, yedi kat yerden ve denizlerden dahi büyük ise de Allah Zülcelal samimi bir tövbe karşılığında affedecektir. Gencin verdiği cevap çok garip. Ya Resulallah, benim günahım şu saydığın her şeyden daha büyük. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, senin günahın mı daha büyük yoksa Allah'ın kürsüsü mü daha büyük buyuruyor. Kürsü taht anlamındadır. Ehli sünnet uleması kürsüyü Allah Zülcelal mekandan münezzeh olduğu için mülkünü ve saltanatını ifade eden bir kelime olduğunu bizlere ifade eder. Ve bu hadislerde de beyan buyurulduğu üzere başı arşta ve ayakları ise 7 kat yerin dibine kadar çok büyük bir şekilde bizlere anlatılır. Düşünün, Efendimiz senin günahın mı daha büyük yoksa kürsü mü daha büyük? Ya Resulallah, benim günahım daha büyük. Allah-u Zülcelal'in yaratmış olduğu en büyük şey arştır. Arş kainatta her şeyi kapsar. Resulullah diyor ki senin günahın mı daha büyüktür, arş mı daha büyüktür? Gencin cevabı yine garip. Ya Resulallah, benim günahım daha büyüktür. Bu sefer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, peki senin günahın mı daha büyüktür yoksa Rabbin mi daha büyüktür? Onun mağfireti mi daha büyüktür? Genç, ya Resulallah elbette ki Allah'ın mağfireti ve rahmeti daha büyüktür diyor. O zaman Efendimiz korkma, sen tövbe et, Allah senin günahlarını affedecektir buyuruyor. Ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belki de işlemiş olduğu günahın tedavisini kendisine daha iyi anlatmak için bana işlemiş olduğun günahı anlat buyuruyor. Genç, ya Resulallah ben böyle bir şeyi sana anlatmaktan haya ederim buyuruyor. Resulullah bir daha ferman buyurunca genç başlıyor anlatmaya. Ya Resulallah, 7 senedir mezar soygunculuğu yapıyorum.
Kim ölür ise gidiyorum mezarını kazıyorum, üzerinden kefeni alıyorum, gidiyorum çarşı pazarda satıyorum. Duydum ki son zamanlarda Ensardan birisinin cariyesi ölmüş. Herkes mezarı başından ayrıldıktan sonra gittim, mezarını kazdım, üzerinden kefeni soydum. Mezarından biraz uzaklaşmıştım ki şeytan aleyhillâne bana galip geldi ve geri döndüm, o cariye ile beraber oldum. Daha sonra onu tekrar gömmeden o haliyle bıraktım, ayağa kalktım. Bir iki adım atmadım ki baktım ki cariye ayağa kalktı ve bana haykırdı. Ey adam, kıyamet günü Allah'ın huzuruna varmaktan haya etmiyor musun? O gün bütün mazlumların hakkını zalimlerden alacağını sana ferman buyurmamış mı? Beni bu ölüler içerisinde çıplak bıraktın ve gusülsüz olarak beni bıraktın. Ya Resulallah, ben korkudan oradan uzaklaştım ve her aklıma geldiğinde ağlıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beşerdi. Böyle bir günahı işittiğinde kim dayanabilir? Efendimiz de dayanamadı ve sen ateşi hak etmişsin, çık mescidimden diyerek onu kovdu. Genç hiç kimseye uğramadan Resulullah'ın onu kovmasının üzüntüsüyle beraber evine sığındı. Öyle ki 40 gün boyunca hiç dışarı çıkmamış ve sadece Allah-u Zülcelal'den mağfiret dilemiş. 40. gece ellerini semaya kaldırıyor. Allahümme Rabbe Muhammedin ve Adem'e ve Musa ve İsa. Ey Muhammed'in, Adem'in, Musa'nın ve İsa'nın Rabbi. Aleyhimussalatu vesselam. İn gafarte li fe'a'lim Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabeh. Şayet beni bağışlamış isen, beni bağışladığını Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabına da bildir. Ve illa yoksa demiyor beni bağışlamadıysan, yoksa fearsil naran mines sema feahrikni biha. Gökten bir ateş gönder bana ve beni onunla yak ve neccini min azabil ahire. Ve ahiret azabından beni kurtar. Daha elleri semadan inmemiş iken Hazreti Cibril Resulullah'ın yanında. Ya Resulallah, Allah sana selam söylüyor. Buyuruyor ki, kullarımı sen mi yarattın? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beni ve bütün kulları yaratan Allah'tır buyuruyor.
Allah sana tekrar soruyor. Kullarımın rızkını sen mi veriyorsun? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, benim de bütün kulların da rızkını veren Allah'tır Celle Celaluhu. O zaman Allah sana buyuruyor ki ben o genci affettim, sen de o genci affet. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine haber gönderiyor, huzuruna çağırıyor ve sanki hiç günah işlememiş gibi tekrar sahabelerin arasına katıyor onu. Ve ismi bize söylenmemekle beraber sadece sahabiler o gencin Allah yolunda cihada katıldığını ve Medine'den çok uzak bir yerde Allah yolunda şehit olduğunu bizlere haber verir. Aziz kardeşlerim, bizim günahımız semadan, arzdan, denizlerden, dağlardan, kürsüden, arştan dahi büyük olsa da Allah-u Zülcelal'in rahmetinden ve mağfiretinden büyük olamaz.